Kız kardeşimin yanına taşındım. Onunla birlikte.
Sesimizi. Şu an kendimi zor tutuyorum.
Ömürleri boyunca çalıştılar. Bu ülke için çalıştılar. Aileleri için çalıştılar. Evlatları için çalıştılar. Hatta birçoğu artık rahat etmesi gerektiği halde emekli olduktan sonra hiç bilmedikleri işleri yapmaya bile razı gelerek bir ek maaş almak peşinde hala çalışıyor. Ya bir emekli niye çalışır? İşsiz bir çocuk vardır da torunlara bakmak için çalışır. Ya da üniversitede okuyan bir evlat vardır da onun onun harçlığını yollayabilmek için çalışır. E ben bunu faize koyayım, e koy, ya yetmezse? Rakamları çarpıtan, rakamları düşük gösteren ama yaptığı iş bu kadar masum olmayan bir kurum var, TÜİK. O adeta her birinizin elini her birinizin cebine atıyor. TÜİK bir eli her birinizin cebine, çantasına sokuyor. Oradan para çalıyor. Nasıl çalıyor? Enflasyon, gerçek enflasyon yüzde yüz yirmi yedi iken enflasyonu altmış dört diye açıklıyor. Ve emekliye zam verileceğinde bu açıklanan resmi enflasyon rakamları dikkate alındığında her birinizin cebinden para çalıyorlar. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraydı. Onu büyük müjde diye söylediler. Yüzde otuz üç zam yapıp on bin lira yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır bir şey söylüyor. Siz diyor bile isteye teammüden emekliyi yoksullaştırıyorsunuz. Bunlar geldiğinde bir emekli, en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde yüz kırk dördüydü. Yüzde yüz kırk yedisiydi. Yani asgari ücret birse en düşük emekli maaşı bir buçuktu. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu aya kadar yüzde kırk dördündeydi, eleştiriyorduk. Son yaptıkları zamla yüzde elli dokuza denk geldi. Asgari ücret on yedi bin iki lira, en düşük emekli maaşı on bin lira. Eğer geçtiğimiz hafta şehitlerimiz olmasaydı sekiz çeyrek altından iki buçuk çeyrek altına gelinen bir noktadayız. Cebinizden her ay beş buçuk çeyrek altını alıp zenginlere veriyorlar. Hesap ortada. Bunun hesabını emekliye vereceksiniz. Bunun hesabını emekli sizden soracak. otuz bir Mart hesap günü olacak. Bu hesap sorulacak.
Size verdiği yedi bin beş yüzden on bin liraya çıkarmaya yük diyor. Bakın, kur korumalı mevduata ödenen para sekiz yüz milyar lira. Size verip de yük olarak gördüğü para dörtte biri iki yüz milyar lira. Anayasanın hiçe sayıldığı bir yerde. Önerilerimiz şu. Bir, kanun teklifimiz var. Bir kere en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı. Yetmez. Çünkü bire bir buçuktu. Oralara mutlaka çıkmalı. Ama en düşük emekli maaşı hiç olmazsa asgari ücret olmalı. Yani bugün on bin dediği on yedi bin liraya bir kere derhal çıkmalı. iki bin iki yılında en düşük emekli maaşını alanlar emeklilerin pek az bir kısmı iken şimdi neredeyse bu ortalama maaş haline geldi. Bunun mutlaka değiştirilmesi lazım. Bunun olması için prim güncelleme katsayıları arttırılmalı. Aylık bağlama oranları arttırılmalı. Aylıkların art sınırları arttırılmalı. iki bin altıda beş bin beş yüz on sayılı kanunda neyi bozdularsa düzeltmek gerekiyor. Başka sıkıntılar da var. Dul ve yetim maaşları var. Bir maaş kaç parçaya bölünüyor ve o bölünen parçalar yüzünden insanlar komik maaşlar alıyorlar. Bizim iddiamız şudur. En düşük emekli maaşı asgari ücret olmalı. Bu dul ve yetim içinde. Bu her türlü maaşta bu sınırın altında hiçbir maaş kalmamalı. Bir emekliden kalan maaş üçe dörde bölünüp pay edilmemeli. O kalan maaşın bölünmesi ve çok düşük maaşlara insanların mahkum edilmesi doğru değil. En düşük emekli maaşını alıyor. Durun durun geliyor. Tayyip Erdoğan, emekliler bundan sonra susmayacak. Ya hakkımızı verirsin ya emekliler hakkını almasını bilir. Hep beraber hakkımızı alana kadar birlikte mücadele edeceğiz. Memlekete çalışmış Hans'ın muadili emekli Hasan. Ben buradan emeklilere şunu söylüyorum. Bugüne kadar hep ezildiniz, hep unutuldunuz, hep ihmal edildiniz. Hep bir mesele vardı, sizin sorununuzdan önemliydi. Bundan sonra sizin sorununuzdan daha önemli bir sorun yok. Bunu kabul etmiyoruz. Çıkıyor emeklinin karşısına, biliyorum diyor. Biliyorum da demiyor da bilmeni ve kabul etmeni istiyor. Açsın diyor, yoksulsun diyor. Sıkıntın büyük ama tehlike de büyük.
Ezanı dindirecekler, oyu bana ver. Vatanı böldürecekler, oyu bana ver. Bayrağı indirecekler, oyu bana ver. Kardeşim, bu memlekette bugüne kadar bu vatan bölünmediyse, bu bayrak inmediyse, bu ezan dinmediyse senin hamasetin yüzünden değil, bu emekliler sayesinde inmedi. Beş vakit ezanı okuyan müezzin emekli değil mi? Namazı kıldıran imam emekli değil mi? Hudut boyunda bayrağı dalgalandıran asker, uzman çavuş emekli değil mi? Bugüne kadar bu ordunun yemeğini pişirenler, ekmeğini pişirenler, bu ordunun evlatlarını yetiştirenler emekli öğretmenler değil mi? Aşçılar değil mi? Hizmetliler değil mi? Verilen faiz yetmez, Türk parasına güvenmiyorum, dolara gideceğim. Aman gitme.